Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Arkadaşlar bugün sizlere yeni aldığım arabayı tanıtıyorum. Köklüyorum. Of, ne yaptı lan? Nasıl da var ya?
Abi vallahi mükemmel gidiyor. Öyle bir gidiyor ki. Yani gittiğini anlıyorum, bir de seni arkaya atıyor böyle.
Arkadaşlar ya hepiniz bana yorumlarda diyorsunuz ki Batuhan abi bu kaçıncı araba? Batuhan bu kaçıncı araba? Çorap değiştir gibi araba değiştiriyorsun. Şöyle bir. Arkadaşlar ben kendi çapımda yapıyorum işte bir şeyler. Değiştiriyorum falan. Ben de en son biliyorsunuz Scirocco vardı arkadaşlar. Birkaç sıkıntı yaşadım arkadaşlar. Satmak zorunda kaldım. Gittim ilk Honda'm, ilk arabamı tekrardan aldım. Onun videosunu çekecektim. Sonra dedim ki ulan dedim onun videosunu zaten çekmiştim. Boşuna onun videosunu çekmedim. Bugün arkadaşlar size yeni aldığım arabayı göstereceğim. Sizce ne aldım? Şu an videoyu durdurun. Bir tahmin edin. Araba şu an karşımda. Bir tahmin edin. Yorumlara şu an yazın. Ne almış olabilirim? Bekliyorum evet. Acaba kimler doğru tahmin etti? Doğru tahmin edenler harbi kalpleyeceğim. O'la başlıyor arkadaşlar. O. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz mu? Benim bir tane Opel'im vardı. O Opel'in bir model altını aldım. Şimdi size arabamı göstereceğim. Yeni aldığım arabayı. Şöyle bir gösterir misiniz? Lütfen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski Opel'imin bir model altını aldım. Bravo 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 bravo. Bu sefer arkadaşlar siyah araba aldım. Normalde siyah araba asla asla almazdım. Denk geldi aldım. Şimdi arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Şimdi ilk önce arabamızı sizlere tanıtacağım. Arabamızın bir sürü özelliği var. Ondan sonra gideceğiz, arabamızı yıkayacağız. Ondan sonra Çınar'ı alacağız. Eğer evdeyse evden, okuldaysa okuldan. Gezeceğiz, tozacağız. Bu arada gerçekten bu araba hızlı. Dün arkadaşlar alırken full 210, 220. Full öyle geldim. Araba bu arada siyah. Şimdi yıkayacağız. Şu an çok pis arkadaşlar. Ben size yıkadıktan sonra güzel çekeceğim. Çok kaliteli gözükür. Harbi diyorum. Bir de diyorum arkadaşlar bu arabayı yapayım ya. Böyle basayım, jant lastik ekleyeyim. Nasıl olur? İstiyorsanız onun da sürecini böyle modifiye süreci şeklinde çekeriz. İsterseniz tabii. Yorumlara onu da belirtin. Şimdi arkadaşlar gelin size içini çekelim. İçindeki özellikleri bahsedelim, anlatalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın lütfen. Arkadaşlar görüyorsunuz mu bilmiyorum ama şu ekran büyük bunda. Sonradan yapılmış muhtemelen. İşte hız sabitleme, mabitleme var. Sunroof yok, Allah kahretsin. Keşke sunroof olsaydı güzel olurdu. Şurada şeyleri var bak, bak ha, ışıkları var arkadaşlar. Böyle güzel kendiliğinden. Bak burada da böyle var. Başka neyini söyleyebilirim ki ya size? Güzel arkadaşlar, arabamız güzel. <laughs> Yeni aldığımız, benim biliyorsunuz bu seri gelenek haline geldi. Yeni aldığım arabayı sizlere tanıtmasam olmaz. Opel Astra 1.4 Turbo. Evet. Öyle arkadaşlar şimdi yıkamaya gidelim. Hiç uzatmayayım valla. Güzelce yıkayalım foşur foşur. Bak Scirocco'yu sattığımdan bu yana Honda'yı sadece bir kez yıkadım. O da en son sanırım bir ay önce. Araba yıkamıyorum arkadaşlar. Şimdi uzun süre sonra araba yıkayacağım. Hem meditasyon olur. Güzel olur. Stres atarız. Şimdi gidelim arkadaşlar yıkamaya, hiç uzatmadan. Öyle gidelim.
Hadi görüşürüz. Keşke anahtarsız çalıştırma olsaydım. Ha bu arada kadran böyle arkadaşlar. Verin bak kadranı göstereyim. Aslında diğeriyle aynı. Bakın arkadaşlar ekran büyük ya. Ekran güzel. Kadran böyle arkadaşlar. Bakın bu güzel böyle direkt şeye bağlanıyor. CarPlay'e bağlanacak bakın. Gördünüz mü? Öyle arkadaşlar. Şimdi gidelim yıkamaya ya. Güzelce arabamızı yıkayak. Ben bu arada terlikleyim arkadaşlar. Allah kahretsin ne alaka terlikle araba sürüyorum. Siz sürmeyin, yapmayın. Gidiyoruz bakalım. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şu anda yıkamaya geldik. Arabamızı ilk önce güzelce köpükleyeceğiz. Hadi köpükleyelim şimdi. Hadi. Köpüklüydü galiba ya. Uzun süre gelmeyince insan unutuyor. Vallahi unutuyor. Harbiden. Arkadaşlar şimdi köpüğümüzü mis gibi yaptık. Şimdi biraz bekleyeceğiz böyle araba kendine gelsin. Ondan sonra böyle bununla şey yapacağım. Biliyorsunuz çok ses olabilir gene. Biliyorsunuz burada fazla ses çıkıyor. Kusura bakmayın şimdiden. Hadi ben arabayı böyle yapayım. Ulan şaka maka harbiden var ya, araba yıkamayı özlemişim. Bu arada arkadaşlar şu stopumuz yanmıyordu. Gittim onu yaptırdım bak. Şu yanmıyordu. Gittim onu yaptırdım. Onu çekmedim. Arkadaşlar şimdi güzelce sildik ettik bakın. Köpükten eser kalmadı. Şimdi bir güzel yıkayacağız. Arkadaşlar şimdi arabamızı mis gibi çıkardık. Kendine geldi biraz. Şimdi güzelce silelim. Böyle silme kısımlarıyla falan sizi sıkmak istemiyorum. Sileyim güzelce. Ondan sonra kayda gireriz. Ya çünkü ben biliyorsunuz biraz takıntılıyım. Yavaş yavaş siliyorum. Sizi sıkmayayım. Sildikten sonra görüşürüz. Aa, en sevmediğim kısım. Arabanın içini temizlemek arkadaşlar. Ya eski sahibi de o kadar pis bakmış ki. Nasıl durduğumu çeker misin sen? Nasıl durduğumu çeker misin? Ya Rabbim ya Rabbim. Arkadaşlar şu da bitsin. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar gideceğiz işte, içini göstereceğim. Çekeceğim size, sonra Çınar almaya gideceğiz. Hadi şimdi çekelim güzelce şöyle havalı havalı.
Arkadaşlar şimdi yola çıkıyoruz. Allah'ın izniyle kardeşimizi alacağız. Kardeşimiz arabayla <laughs> Çınar alacağız arkadaşlar. Mis gibi gezdireceğiz. Bu arada şu kokuya hastayım ya. Harbi şu koku var ya, mükemmel. Bu ışık niye yanık sorması ayıp? Herhalde kapı açık. Aynen. Arkadaşlar hemen kapıyı kapatıp Çınar aldığımızda görüşürüz. Arkadaşlar evin önüne geldik ama lastik parlatmayı unutmuşuz. O yüzden <laughs> lastikleri parlatacağız. Güzelce parlatalım. Karanlıkta belli olmuyordur ama ben göstereceğim size. Parlatak, sonra Çınar'ı çağıralım. Ondan sonra Çınar'ı gezdirelim. Bu arada benim o diğer Opel'den de hızlı. Honda'dan da hızlı. Scirocco'dan hızlı değildir. Çok güzel oldu. Parladı. Arkadaşlar geldi. Bakın. Efe'cim duruş olarak baktığın zaman nasıl duruyor? Dürüst ol.
Mükemmel.
Doğru söyle.
Yani senden daha yakışıklı olduğu kesin.
Arkadaşlar bu arada ChatGPT'de şey dedim. Bak bu arabayı çamurluk <laughs> hizalarını kapatarak pazarımızın bir de OPC jant koy. Bakalım nasıl olacak. İçine arabayı basmayı düşünüyorum. Şöyle basacağım, jant koyacağım. Nasıl olur?
Güzel olur.
Bu arada rengi siyah. Sen bir şey söyleyeyim. Sabah okula giderken baktın mı otoparktan arabaya?
Ne?
Sabah.
Annem ufak bir gösterdi. Bak.
Gel şimdi hadi arabaya binelim gezelim. Efe nasıl abi? İlk gördüğün zaman böyle nasıl?
Vallahi çok güzel.
Bak bunun buralarında böyle ışık var. Görüyor musun? Bak burada, bak böyle burada.
Oo, Mercedes gibi.
Tamam, Mercedes lan zaten bu.
Ekran da var kocaman.
Tabii ekran da var kocaman. Buradan bak haritayı da açabiliyorum. Şimdi Efe abicim bu arabanın hızını göstermek istiyorum sana.
Tamam. En fazla kaç basıyor?
Gerçekten bu abim çok basıyor. Şimdi bak çıkacağız, hızını bir gör. Ona göre yorum yap. Şimdi bizim her zaman çıktığımız yola çıkacağız. Orada bir, evet, orada bir hızını gör Efe.
Biliyorum artık alıştım o yola.
Gerçekten güzel, hızlı yani Efe.
Oo.
Bak gördün mü? Dayı ne yapıyorsun ya?
Tutuyor yola. Dayı öyle bir dönüyor ki.
Ya bu saatler de tam trafik saatleri arkadaşlar ya. Her yer var ya, ana baba günü.
İş çıkış saati ya.
Evet, ödevlerini yaptın mı?
Ne ödev yok ki.
Ödev yok mu? Ne yaptın bugün okulda?
Okulda ne yaptım söyleyeyim mi?
Ha.
Okula gittim.
Tamam.
Bir maç yaptık. Maçı tabii ki de yenildik.
<laughs> Tabii ki de yenildik.
Biz abi 3.
Bu nasıl laf lan?
sınıfız ya.
Ha.
Dörtlerle maç yapıyoruz.
Niye öyle bir otistiklik yapıyorsunuz?
Çünkü biz bir otistiyiz.
Evet. Sen bir dakika arkadaşlar, biz dün Manisa'ya gittik ya bu arabayı almaya. Arkadaş evde oturmuş ağlamış. Niye ağladın?
Ağladım da abi senden daha güzel bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Mücella ablamlar beni aldı, hamburger yemeye götürdü, Luna Park'a götürdü.
Vay be.
Eğlendin ha dün.
Eğlendim tabii.
Demek ki bir daha boş boş ağlamak yokmuş.
Evet.
Ben seni her yere götüremezmişim.
Evet.
Aferin.
Aynen öyle.
Aferin.
Hızını göreceğim. Çok merak ediyorum hızını.
Arkadaşlar gece de bu arada içi böyle gözüküyor. Göstereyim size şöyle. Bakın çok geniş açı alayım. Bence gayet güzel ya.
Plakayı değiştirdim mi? Plakaya çok dikkat etmedim.
Evet. Bak bak nasıl güzel hızlı uzuyor bak.
Gittiğini anlıyorum.
Görüyorsunuz mu? Ama mesela böyle arkadaşlar da olabiliyor bazen. Mesela geldiğimi gördüğü halde. Neyse. Şimdi arkadaşlar o yola çıkalım. O yola çıktığımız zaman görüşürüz. Bu yolda ufak bir şey gaz açacağım. Bakayım ne kadar hızlanacak. Ben çekeceğim. Ben şöyle bakalım. Köklüyorum. Yol müsait olmadığı için tabii daha fazla hız yapamıyorum. Ama dün arkadaşlar gelirken 200, 207 görüyor ve ben daha fazla zorlamadım. Sakince geldim. Öyle. Çınar ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ha vallahi mükemmel gidiyor. Öyle bir gidiyor ki. Yani gittiğini anlıyorum, bir de seni arkaya atıyor böyle.
Sen de var ya her arabada aynı şeyi söylüyor. Her arabayı test ettiğimizde fark ettiniz mi arkadaşlar?
Aldığına ev bu güzel çünkü.
Her videoda aynı şeyi söylüyor. Gene Opel be Efe, ne diyorsun? Gene Opel.
Opel yani. Opel'den vazgeçemiyoruz.
Bir Honda'dan bir Opel'den zaten. Benim favori aşklarım ya.
Bir Honda bir de Opel.
Arabama böyle dışarıdan ses almıyor pek.
Bu arabanın en çok şeyini beğendim.
Sakin yani.
Ekranı çok büyük. Kocaman.
Evet, evet orijinal bu arada bu ekran Efe. Yani istediğin her şeyi açıyor. Bak mesela bak Efe şimdi izle bak şimdi. Yasin ara. Gördün mü? Yasin arıyor. Ya. Ya.
Oha, harbiden aradı.
Ya. Aç bakayım bir. Aç bakayım bir. Bak şimdi izle Çınar. Alo. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar şimdi yola çıkacağız. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yolumuza geldik. Yolumuzu şöyle gösterir misiniz lütfen? Kapkaranlık, ıssız bir yol. Biliyorsunuz zaten bu yolu. Arkadaşlar şimdi bismillah diyorum, başlıyorum. Lütfen kameraman arkadaşımla rica ediyorum. Göstergeyi çek. Bizi değil, göstergeyi. Köklüyorum. Of ne attı lan? Nasıl da bağırıyor?
Arkadaşlar basacağım ama gene bak yola baksana. İnşallah şunu sollayabilirim. İnşallah. Yok sollayamam. Araba geliyor çünkü karşıdan. Gene yapamadım ya. 140 arkadaşlar. En baba 140 yaptık ya. Yol abi böyle ne olacak? Pis olacak. Bana pis olacak böyle. O pis. <laughs> Yapamadık ya.
Bomboş pist olacak.
Yapamadık ya. Önümüzdeki şu araba olmasaydı var ya harbi yapardık da adam çok yavaş gidiyor ya. Çınar ama genel anlamda hızlanması nasıl?
Yani bir anda böyle kalktı ya, Lamborghini gibi aynı.
Abartma. Abartma abi.
Ama kalktı, güzel kalktı bu arada.
Evet güzel kalktı. Onda yalan yok. Güzel kalktı.
Onda yalan yok.
Nasıl kalktı Yasin?
Turbo açtı bence direkt. Gaza kökledin ya.
Derinden konuşuyor bu adam. Şey, araba bilgisi çok derin. Şu koku da çok güzel. <laughs> Milyon kez söylerim. Bunu da var ya milyon kez söylerim bunu. Şu diğer yola bakacağım. Şöyle dümdüz gideyim. Eğer o yolda boşsa bir de o yolda hız yapayım. Şu ileride. Şöyle bir 200 bastım en azından gösterebilsem size. Story atmıştım Instagram'a aslında da. İnanmayanlar bilmiyorum çıkar belki de. Instagram'dan takip ederseniz arkadaşlar görüyorsunuz mesela. Ben bu arabayı almadan önce story attım. Eksper'deyken. Takip edin ki görün yani. Hadi bu yol müsait olsun lütfen. Haydi bakalım bismillah.
İnşallah müsait olur.
Bu arabada S modu yok ama gazı köklediğin zaman gaz pedalını sertleştiriyor. Bu da geç vites atmasına neden oluyor. Şimdi köklüyorum. Kadranı çek. Ha gene trafik. Oo trafik hem de fena trafik.
Gerçekten de.
Arkadaşlar yemin ederim 200 bastım ya. Yemin ederim. <laughs> Vallahi bastım ya. Neyse, hız yapamadık arkadaşlar ama gidiyor. Gerçekten araba uzuyor. Ya, kullanan eğer babanız ne bileyim abiniz falan kullanıyorsa bu arabayı gerçekten hızlı araba. Çünkü 1.4 T turbo demek. Direkt turboyu devreye sokuyor falan filan bir sürü.
Yani hızlanınca direkten turboyu açıyor ve seni daha hızlı ediyor.
Bu adam bu işi biliyor.
Turbo olmasaydı seni biraz da olsa yavaş götürüyordu.
Reis sen araba mühendisi falan mıydın?
Biz eskiden
Sen... Heh.
Opel'in neydi bir tane şey vardı ya işte iş yeri. Merkezini kurduk biz.
Anladım reis, tamam. Şimdi durak eve şöyle bir arabayı bir incelekle bakak, tamam mı?
Ama kliması var mı?
Var efendim, ben klima açmıyorum kardeşim.
Çok çok fena terledim, şu an öleceğim birazdan.
Tamam terlemeden ben de terledim harbiden bu arada ama açmıyorum.
En sevmediğim huyu abi.
Çok güzel ya.
Arabalarda klima açmıyor.
Bir de benim mont var, kalın mont.
Evet arkadaşlar, şimdi arabanın dışını inceleyecek Efe. Efe incele bakayım. Her yerine şöyle git bak, arkasına sağına soluna. Bir puanla puan ver bakayım. Bak bak gel, Esra anlıyormuş gibi bak. Bir de inceliyor mu la gerçekten? Lan şakasına söyledim lan.
Abi bu arabanın bu araba hatchback değil mi?
He. Hatchback evet.
Hatchback.
Evet.
Anlayayım ben hatchback abi.
Kaç kapısı var bu arabanın?
4.
Hayır 5. Burayı niye saymıyorum? Burası da kapak.
Tam oraya bir mi giyiyorum?
Dur bagajı arkadaşlar, bagajı içeriden açabiliyormuşuz. Bunu yeni öğrendim. Deneyeceğim şimdi. Gelin siz de birlikte deneyelim.
Biz bir şey deniyoruz. Evet.
Bakalım açılacak mı? Dur.
Bakalım gerçekten.
Bakın burada tuş var arkadaşlar. Bu tuş görünüyor mu? Bakın burada bagaj açma tuşu var. Açtım. Bir dakika. Ya da basılı mı tutmamız gerekiyor acaba? Bilmiyorum ki. Dur bakayım, basılı tutacağım bir dakika.
Evet. Bir de basılı tut bakalım açılacak mı? Açılmadı.
Arkadaşlar o tuş çalışmıyormuş ya. Allah bunu.
Normal bir açsana ama.
Oğlum bagajı nereden açıyorduk biz normalde? Bir dakika bakayım. Oğlum bunun bagajını biz nereden açıyorduk?
Turbo.
Bir dakika. Arabayı şöyle açayım. Ha evet, buradan açıyoruz. Gir bakayım bir, ayakkabılarını çıkar ya da çıkarma. Hadi gir lan. Gir lan şöyle. Dur. Şöyle. Dur lan, dur lan.
Bakın.
Aa, dikkat et, dikkat et.
Kapatma abi sakın.
Kapatacağım, kapatacağım, kapatacağım. Kalsın burada. <laughs> Kalsın kesin. Gel hadi gel. Evet, araba genel anlamda nasıl? Dürüst ol.
Güzel. Bagajına da bindim, daha güzel oldu.
Vallahi.
Evet. Şu camdan size baktım.
Arkadaşlar camlar şey ya, filmleri çıkardık da camları düzelteceğiz inşallah yarın. Böyle arkadaşlar, yeni arabamı sizlere göstermek istedim. Sen de beğendin mi lan?
Beğendim.
Vallahi.
Mis gibi.
Sence bu
Ama kafamı koydum, biraz kötü oldu.
arabayı basayım mı basmayayım mı?
Basma.
Bana bak, gel buraya, gel, otur.
O orijinal dursun.
Otur. Orijinal mi dursun? Reis ama basarsak daha yakışıklı durur.
Evet bence.
Ha bu arada ChatGPT'nin yaptığı şeyi size göstereceğim, dur. Lan lan gitmiş ya. Of. Bakayım şuradan görebileceğim mi?
Bir daha sor.
Efe, o çok bekledim onu ya. Yok ya, göremiyorum. Bakayım, yok. Arkadaşlar çok güzeldi. Yemin ederim 10 numara basmış. Çok bayağı fena duruyordu.
Abi şurada ne var normalde?
Ne?
Burası böyle boş.
Bakayım. La araya bezme sıkıştır diye işte Efe ya.
Normalde böyle
Genel anlamda şimdi tekrardan soruyorum. Nasıl?
mükemmel.
Doğru söyle.
Gerçekten mükemmel.
Sence ilk Opel'in mi? O kırmızı Honda'm mı? Scirocco mu bu mu?
Honda.
Beni yaraladı bak. Benim Honda şu an hala zaafım var. Hala Honda istiyorum.
Kırmızı Honda lan lan. Lan benim moralim bozuldu.
Neyse.
Ben burayı terk ediyorum.
Gel le gel.
Kırmızı Honda.
Yapma oğlum, sus lan. Vallahi moralim bozuluyor. Bak biriyle kaza yaptım, birini de sattım, sus, moralim bozuluyor. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı.
Like atmayı unutmayın.
Gene arkadaşlar klasik arabamızı gösterdik size. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz.